Ee, merhaba dostlar. Bugün elimde polis edebiyatının efsane karakterlerinden biri var. Sherlock Holmes biblosu. Elinde gazetesi, gözlerinde şüpheci bir bakış. Evet. Sanki birazdan bu cinayeti kim işledi sorusunun cevabını verecek. Ee, ürünün ölçüleri uzunluğu on üç buçuk santimetre, yüksekliği yirmi sekiz santimetre. Masa üstüne koyduğunuzda hem şık hem de dikkat çekici bir boyutta. Koleksiyoncular için de mükemmel bir parçadır arkadaşlar. Üzerindeki meşhur kareli paltosu, dedektif şapkası birebir işlenmiş. Görüyorsunuz. Elindeki gazete ruloları, ayakkabı altın, ayak altındaki, e, döşenmiş taş döşemeler zamanın ruhunu yansıtıyor. Her şey ince düşünülmüş. Bibloya, e, bronz esintili mavi tonlar hakim. Bu da ona hem klasik hem modern bir hava katıyor arkadaşlar. Sherlock Holmes kimdir? Sir Arthur Conan Doyle'un yarattığı karakterdir. Suçları gözlem, akıl ve mantıkla çözen dünyaca ünlü bir dedektif. Elementary My Dear Watson repliğiyle hafızalara kazanmıştır. Ee, polisiye roman severler, edebiyat tutkunları, koleksiyoner ya da ofisine karakter, e, katmak isteyenler için mükemmel bir parça. Görüyorsunuz, ince detaylı üretilmiş bir ürün. Gazete detayları çok ince. Ee, aydinartshop nokta com adresimizden satın alabilirsiniz. Ee, ürününüzü ben göndereceğim. İsmim Burhan Aydın. U P S kargo ile ücretsiz gönderim yapacağım. Ee, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Daha birçok biblomuz var. Onları size göstereceğim. Ha, ürünün markası Veronese Design. Dünyaca ünlü bir markadır. Teşekkürler.